Adalet Meslek Yüksekokulumuzun mezuniyet törenine hoş geldiniz. Sizleri burada ağırlıyor olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Sevgili arkadaşlarım, çok çalıştınız. Vizeler, finaller, kısa sınavlar, ödevler derken belki bazen bunaldınız ama bakın bir çırpıda bitiverdi. Ve mezuniyet günü geldi çattı. Ailelerinizin verdiği büyük bir özveri, büyük bir emek var. Sizler de bu emeği boşa çıkarmadınız. Diplomalarınızı alacaksınız. Çok kaliteli bir üniversiteden mezun oluyorsunuz. Karabük Üniversitesi bugün 18. yaşını kutluyor ve her gün hem dünya sıralamalarında hem Türkiye'de adından çok güzel işlerle söz ettiriyor. Şehrimiz öğrenci dostu bir şehir Karabük. Bu yeşil güzel kampüste çok donanımlı akademik kadromuzla, güçlü altyapımızla sizleri en iyi şekilde yetiştirmeye çalıştık. Umarım sizler de bizi unutmayıp ömür boyu mezunu olduğunuz bu üniversiteye destek olmaya devam edeceksiniz. Edindiğiniz bilgi ve becerileri kendinizin, ülkenizin, insanlığın, çalıştığınız kurumların faydasına lütfen kullanın. Ama her zaman doğruluktan, dürüstlükten yana olun. Yolunuz açık olsun değerli arkadaşlarım. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Bugün yıllar süren çabaların, fedakarlıkların ve gayretlerin taçlandığı özel bir gün. Sevgili öğrenciler, sizler artık mesleki bilgi ve yetkinliğe sahip adalet hizmetlerinin geleceğini şekillendirecek bireyler olarak mezun oluyorsunuz. Adalet sistemimizin en temel yapı taşlarından biri olan sizlerin hukuk devleti ilkesine bağlı, hakkaniyeti gözeten, vicdanı rehber edinen bireyler olarak yetişmiş olmanız bizler için büyük bir gurur kaynağıdır. Kıymetli aileler, bugün çocuklarınızın, gençlerimizin başarısını paylaşmanın haklı gururunu sizler de yaşıyorsunuz. Onlara verdiğiniz destek, sabır ve inanç için sizlere en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgili mezunlarımız, bugün bir son değil, yepyeni bir başlangıç. Hayat yolculuğunuzda doğruluktan ve adaletten şaşmamanız dileğiyle. Hepinize sağlık, başarı ve huzur dolu bir gelecek diliyorum. Yolunuz açık, vicdanınız rehberiniz olsun.
Adalet Meslek Yüksekokulu bölüm birincisi olarak bu kürsüde bulunmak benim için büyük bir onur. Adalet, toplumun huzur içinde varlığını sürdürebilmesi için en temel yapı taşlarından biridir. Bizler bu kutsal kavramın ne kadar önemli olduğunu sadece ders kitaplarında değil, değerli hocalarımızın özverisi, yönlendirmesi, örnek duruşları sayesinde derinden anladık. Adaletin sadece mahkeme salonlarında değil, hayatın her alanında yaşatılması gerektiğini öğrenerek mezun oluyoruz. Ve son olarak da bu süreçte herkesin bilmediği ama benim içtenlikle hissettiğim bir desteğe daha sizlerin önünde teşekkür ediyorum ve konuşmamı sonlandırıyorum. Tüm arkadaşlarıma bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyor, geleceğin hepimiz için umut ve başarı dolu olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
5, 4, 3, 2, 1.